Herkese merhabalar. Ben Burcu, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün günlerden pazartesi. Bugün benim tatilim. Ben uyandım, yüzümü yıkadım, saçımı hemen toparladım. Ee, ve bir vlog başlatmak istedim. Ee, bugün birlikte evde bakalım spontane gelişecek. Ne çıkacak hiçbir fikrim yok. Ama şu an için evde böyle bir vlog başlatayım istedim. Uyandım şimdi. Ee, dediğim gibi yüzümü falan yıkadım. Biraz acıktım galiba. Çünkü dün akşam e, yemek yememiştim çok fazla. O yüzden hızlıca böyle kendime kahvaltı hazırlayayım istiyorum. Ardından da biraz oje sürelim ellerimize falan filan. Bugün ayrıca Sofya, Sofya'ya şurada bir şey yaptım. Çarşaf yazdım. Uyuyor ama şu an uyandı.
Günaydın bebek. Günaydın annesinin bir tanesi. Günaydın annesinin güzel kızı. Sen bugün burada uyuya mı kaldın dün akşam film izlerken yattığında? Dün akşam fil-, film izliyorduk Rıdvan, Sofya, ben. Sonra Sofya e, böyle çarşaf attım. Geldi buraya. Kucağımızda masaj yapa yapa uyuyakaldı. Ben de uyandırmak istemedim açıkçası. Sofya burada uyuyor. Uyuyordu burada. Ay. Evet. Yani dediğim gibi birazcık acıktım ve yemek yemek istiyorum. Öncesinde hemen damacanamdan biraz su içeyim. Bugün aynı zamanda Noel ağacımızı da süsleyeceğiz. Rıdvan, Sofya, ben. Bir de Sofya'ya şöyle küçük bir ağaç süsleyeceğiz. Ben onu öylesine taktırmıştım. Onu da süsleyeceğiz. Bakalım neler yapacağız, değil mi? Ha bu arada kışlıkları dün akşam film izlerken böyle bir yandan da ben daha kışlıkları çıkarmamıştım. Kışlıkları da çıkardım böyle. Bir kısmını şöyle attım. Bugün onları da böyle katlayıp katlayıp yerleştireceğim. Yani işimiz biraz fazla. Ne yemeliyim bilmiyorum. Hadi bakalım.
Merhaba, klasik vasanın üzerine e, te, şey birazcık böyle kaşar peyniri koydum, domates koydum, biber koydum. Sonra üzerine ezine peyniri koydum. E, birazcık zeytin attım. E, en sonunda küçük küçük tereyağlar koydum. Bu şekilde oldu. Ben böyle genellikle tek başımaysam bu şekilde hazırlıyorum. E, içerisinde her şey var. E, dolayısıyla bunu yiyorum. Beni, bana iki tanesi yetiyor kahvaltıda. Kesiyor yani beni. Hmm. Çok da severek yiyorum ben. Sofya beni dürtüklemeye başladı, görüyorsunuz. Sofya buradan duygu sömürüsü yapmaya devam ediyor. Ne var annem? Ne istiyorsun? Hı? Ne istiyorsun güzel kız? Ama onlar sana göre değil. Onlar sana göre değil aşkım.
Ee, az önce çok açtım. Aç olduğum için gözüm döndü ve e, şey yapamadım. Üstüm falan değişemedim. Şimdi ortalığı toparladım hemen güzelce yedikten sonra. Üzerime bir şeyler giyeyim. Sonra hemen bunları katlayalım. Keyif kahvesini bunları katladıktan sonra içmek istiyorum. Bunları katlayalım. Hemen şurayı toparlayayım ben. Sonra da keyif kahvesi yapıp bir şeyler içelim. Geldim ben. Hemen üzerime günlük bir şeyler giydim. Şimdi koltuğu süpüreceğim. Ardından da ee, koltuğu düzenleyip halıyı süpürüp sonra şunları katlayacağız. Bu arada e, ben Dyson almıştım. E, yaklaşık bir ayı geçti. E, tabii ki de Dyson'la alakalı deneyimlerimi anlatacağım bir videoda. Ben hemen koltukları süpürüyorum ve düzenleyip dönüyorum. Bakın içi boştu ama koltuklardan çıkana bakın. Şimdi sadece halılarda kullandığım halı başlığını takıyorum. Annem. Ay. Annem. Gel. Gel kafanı koy buraya. Annem. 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 Ay. Şöyle atalım. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben nispeten kışlıkları çıkarttım, yerleştirdim şöyle. Ama tabii renklerine göre e, ayırmadım. Renklerine göre ayırma olayını sonra yapacağım. Birazcık yere pamukçuk döküldü. Hemen onları süpürüp sonra kahve yapacağız. Ee, akşam biz Noel ağacını süsleyeceğiz ama arkadaşım aradı. Böyle bir Land of Legends'a gidelim mi diye. Ben de işim olmadığı için e, olur dedim. Şimdi oje falan süreceğim birazdan. Ama önce kahve içip biraz dinlenip bir şeyler izlemem lazım. Daha vaktimiz var. Kahvemi hazırlayayım. İşte genel anlamıyla işte dinlenerek falan geçiyor tatil. Güneş bayağı güzel açtı bu arada. Sofi şurada yatıyor. Kızım. Şşt.
Ben de işleri bitirdim. Şu an hiçbir işim kalmadı. Hemen hızlı bir şekilde arkadaşım geliyor. Hazırlanıp çıkıyorum. Ojelerimi sürdüm. Ee, on beş yirmi dakikam falan var. Hazırlanacağım. Ardından da yola çıkacağız. Orada kamerayı açarım. Çünkü hızlı hazırlanmam gerekiyor. Herkese merhabalar. Biz şimdi <laughs> Ada ve Fatime, ben e, Landof'a geldik. Bir kahve içeceğiz. E, birkaç bir şey bakacağız. Ben şöyle giyindim. Hava gayet güzel ama biraz kalın mı giyindik yoksa iyi mi bilmiyorum. Landof'a geldik şimdi. Bakınacağız bakalım bir şeylere.
İşte bak, içinde hiçbir şey yoktu ama ben koydum en azından.
Peki. Şimdi e, A V M tarafına gidiyoruz Landof'ta. Rıdvan'la çıkmış. Rıdvan'la buluşacağız. Kulede buluşalım dedi Rıdvan. Şu kulenin altında buluşacağız. <laughs> Şu an herkes ağaçla, şu arkadaki ağaçla fotoğraf çekiliyor. Ben de Rıdvan'ı arıyorum. Neredesin? Evet. Rıdvan'la buluştuk biz burada ve Fatime kızına ayakkabı bakıyordu. Konser vardı. Ben hem de konseri dinledim burada. Şimdi gidiyoruz. Bir, bir şeyler içeriz belki. Fatime bir şeyler bakıyor. Sonra eve gideceğiz. Bir şeyler içeriz bence.
İçelim ya. İçelim.
Aa, benim akşam sekizde özel dersim var online. Yetişiriz ona.
Biz Fatime'yi bekliyoruz. Rıdvan'la oturduk. Şu an Starbucks'tayız. Ama ben bir şeyler alıp gelebilirim ya. Sen sıcak çikolata içer misin? Sıcak çikolata. Çok güzel, sıcacık.
Hmm, yok. Yok.
Peki pasta alayım mı bize? Güzel bir pasta alayım.
Ya bana pastaları.
Buranın pastaları mı bence çok güzel. Buranın pastaları efsanedir. Cookie alayım.
Bu ne?
Böyle Nutellalı cookie. Cookie alayım, cookie yiyelim.
Kurabiye mi? Cookie değil.
Hı hı. Bence bir kurabiye birlikte yiyebiliriz. Varsa ama şu an çok kalabalık ya burası. Bir şeyler kal- kalmış ya, var. Cam mekandan görüyorum. Ben giriyorum o zaman sıraya. Şuradan sıradan görebiliyorum, bir şeyler var. Yani da. Tam senin tarzın. Yoğun çikolata.
Oh.
Bak sana daha yoğun çikolata vereyim. Pardon.
Ayakkabının içine girdi ya.
Aa, olay. Normal Starbucks'ta kahve altmış liraysa burada yetmiş beş seksen lira. Üstüne on, üstüne on beş yirmi lira koy.
Daha fazla. Merhabalar.
Hadi koşun.
Hayır, çıkarmıyorsun ama.
Yanıyor kız.
Merhaba.
Ada gel. Herkese merhabalar. Evet, biz şimdi Sofya'yı göstereyim mi size? Gel kızım. Gel buraya. Biz şimdi Noel ağacımızı kuracağız. Gel. Çağırsana onu. Başlayalım Noel ağacını kurmaya. Rıdvan, ilk önce bunu sabitlemiştim ben. Önce ışığı kuralım değil mi? Bunun pili bitmek üzere galiba. Neyse pil alırız. Küçük pil almışız sanki neden? Ne gerek varsa küçük pile.
Hmm, let's see. Hmm, let's see.
Kalk kızım. Deli. Gel. Gel. Neresi kaşınıyor? Burası mı? Burası mı kaşınıyor? Gel. Rapçi. Gel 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 gel. Hmm.
Heh, bastım. Koluma bak.
Allah.
Ay. Şimdilik ağacımız bu şekilde oldu. Evet, biz Noel ağacımızı süsledik şu an. Sofya da yoruldu artık, yatıyor. Günlük bir vlog başlatmıştım. Sonunda da e, ağacımızı süsledik artık. Konuşamadım. Ağacımızı süsledik artık. E, buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Yeni bir videoda, yeni bir içerikte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşürüz. Sofya. Görüşürüz de kızım. Hadi. Görüşürüz de aşkım. Bay bay.